Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın büyük bir heyecanla beklenen yirmi dokuzuncu bölüm özel fotoğraflarını takdim ediyoruz. Herkes sabırsızlıkla yarın akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Tabii öyle fragmanlar peşi peşine geldi ki herkes cuma akşamını iple çeker oldu. Bakalım Ferit ve Seyran barışacak mı? Seyran artık yalıda. Tabii eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni bölüm fotoğrafları ve bölüm özetini merak ediyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.